Şimdi Agora Plaka isimli bir sokaktan aşağı doğru iniyorum. Ya da oraya gidiyor, ben de bilmiyorum. Ah. Burada her tarafta küçük sokaklar var. Dediğim gibi yani ilk yerleşim yerleri olsa gerek diye düşünüyorum. Ah. Tolo. İşte hamam gördüm bir tane. Burası da Burası da Atina Üniversitesi Tarih Müzesi'ymiş. House of Cleanthes. The first, here is the seat of the first university of the independent Greek state. Ah. Osmanlı'dan kurtulduktan sonra sözüm ona ilk üniversitesiymiş buranın. bin sekiz yüz otuz yedi bin sekiz yüz kırk bir tarihleri arasında e, kurulmuş. Aman koyayım, o zamandan bu zamana hala bir bok olamamışsınız. İşte işin kötü ve düşündürücü tarafı da o. Ah, şöyle bir sokak daha var. Ve şurası var. Dikkatimi çeken burada aa, genelde kiliselerin bayraklarında Konstantin bayrağı var. Yani Bizans İstanbul'u bayrağı var. Hala işte kafalarda bu olduğu için de zannediyorum bir gün bizim olacak. Tabi hayaller bunlar. Bizim hayaller daha büyük. Ah. Şimdi